Merhaba boğalar, yükselen burcu olan sevgili dostlar, 13 Ocak haftasındayız ve Ocak ayının en önemli haftası çünkü Dolunay ve Yengeç burcunda. Boğaları nasıl etkiliyor? Uzun vadeli işlerden önce yaptığınız planlar, düşünceleriniz, taşınma, yer değişikliği, yurt dışı ile ilgili gündemleriniz, böyle girişimler ve hukuki evraklı böyle işleriniz varsa bu dolunayla beraber bunlar biraz daha öne çıkacaktır. Özellikle bu hafta içerisinde yapacağınız seyahatlerde, görüşeceğiniz kişilerdeki bilhassa yakın çevreniz, hatta ailesel bağınız olduğunuz kardeşler olabilir. Onlar veya onların yaşantıları da biraz kafanızda ama aslında boğa burçlarının hayat planları tüm gelecekle ilgili yönlerini değiştirecekleri planları yapıyorlar. Ve bu geçtiğimiz yeni ayın sonuçlarını burada yavaş yavaş alacağımıza göre bazı alışverişler içerisine de girebilirsiniz. Harcamaları biraz kontrollü tutmak gerekiyor. Diğer yandan yine aile içi, hatta bazı boğaların çocukları, onların yaşamları, onların alışkanlıkları, onların belki harcamaları vesaire. Şimdi bunlar da gündemde olabilir mi? Biraz yakınlarınız canınızı sıkabilir. Öncesi olan konularda dediğim gibi hukuki süreçleriniz varsa eğer böyle bir başvuru olabilir, daha önce yapmış olabilirsiniz. Bunlarla ilgili gelişmeler ve tabii ki aslında birçok boğanın hayatında ana dinamikleri evet iş ve kariyer ve aynı zamanda bu yerleşim yerleri, yaşadıkları yerle ilgili bazı yenilik ve değişimler sürecindeler. Belki hala gerçekleştiremediniz ama bu süreç buraya doğru ilerleyecek. Bu haftanın özellikle hemen salı gününden itibaren aile, ev, yaşadığınız yer ve bu alanlarda biraz önemli konuları konuşacak ama biraz kafanızı karıştıran kaygılı bir süreç açıkçası. O yüzden hani boğa burçlarına burada tavsiyem çok acele etmeyin. Özellikle bu hafta kiminle ne görüştüğünüze dikkat edin, ne konuştuğunuza dikkat edin. Orada biraz kızgın bir enerji var açıkçası. Çabuk böyle birilerinin sinirleri ya da sizin sinirleriniz hoplayabilir. Sakinlik burada çok çok önemli olacak bu hafta. Hemen haftanın ilerleyen günleri bu arada ilişkiler gündeme gelecek. Boğa burçlarının ve çocukları gündemlerine gelecek açıkçası. Uzak yerlerle ilgili ilişkili gündemler olacak. Bakın yine söylüyorum. Boğa burçlarının çocukları, sevgilileri, eski sevgilileri, para piyasaları, işte bu coinler falan ya da böyle benzeri şeylerle ilgili gelişmelerde yeni bir girişim yapabilirsiniz. Gelecekle ilgili hedeflerinize çok fokussunuz diyebilirim. Eğer burada bir anlaşma yapacak, birileriyle konuşacak, bir sözler verecekseniz falan da pazar günü mesela burada çok daha önemli etkiler var. Hatta daha kalıcı sonuçlar getirebilecek. Mesela sosyal çevrenizden destek alırsınız, arkadaşlarınızdan olabilir. O yeni yapmak ya da girişmek istediğiniz ne varsa, hangi alandaysa mesela biraz daha sosyalleşerek onu yapmanız, daha fazla fikir belki danışmanız gerekebilir.
Unutmayın, şu anda yönetici gezegeniniz Venüs tam böyle bir Satürn'e gidiyor bu hafta ve pazar günü kavuşacaklar. Bu boğa burçları için önemli bir eş, dost, proje, sosyal planlar anlamında güzel gelişmeler, kalıcı anlaşmalar getirebilir. İşe bağlantılı konular olacak birçoğu bu arada. Pazar gününü kullanmanızı tavsiye ederim. Mutlu haftalar diliyorum hepinize, sağlıkla kalın.